Merhaba arkadaşlar, Geyik Takım kanalına hoş geldiniz. Bugün Ranch Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arı toplamıştık ve biz videoda değilken arkadaşlar bayağı bir arı topladık. Hatta şimdi Semih onlarla ilgileniyor.
Evet.
beş tane arımız var.
Güzel güzel.
Hatta biraz da bal aldık. Onları da göstereyim. Mahsulleri gene topladık olabildiğince. Mesela şu seraya da bir bakalım.
Hani kabaklarımız olmadı.
Kabaklar daha olmadı da olmak üzere.
Bizim kabaklar nerede? Ha burada.
Şu küçükler işte.
Oğlum karpuz, karpuz ekelim ya. Canım karpuz çekti.
<laughs> Domuzlarımızın hepsi erkek. Çok üzücü bir şekilde. Ve çok fazla yemek tüketiyorlar. O yüzden onlardan kurtulmamız lazım.
Keselim. Sosis yapalım.
Yeni salam sosislerimizle ve onların yerine de bir tane domuz almamız lazım. Dişi. Bir tanesi kalır. Bir tane dişi alırız. Evet arkadaşlar, bu da mahsullerimiz. Dolma biberler de çıktı. Kabaklarımız var. Ananaslarımız var. Köfte, salam, av eti karışık. Da balımız. Şimdi hemen bir gidip bunları satacağız.
Bir saniye. Burada bir düzensizlik hissediyorum.
Ondan sonra da bugünkü hedefimiz arkadaşlar tarla. Tık tarlaya odaklanacağız.
Hayvanlara yem yetiştiremiyorsun.
Bir tarlayı yapıp ondan sonra domuzları da aradan çıkartıp bugünü bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bu arada videolarımızı izliyorsanız bize destek olmak için abone olup beğeni, yorum bunları yaparsanız şimdiden çok teşekkür ederiz.
Beğeni, abone ol.
yetmiş beş aboneye ulaştık. İnşallah daha hızlı büyüyeceğiz. Sizlerin de desteğiyle.
Bak ya geyik.
Kafa, kamyonu kafa attı. Hemen giriyorum, ne varmış içeride bakalım.
Sen gir ben şu arabayı.
Domuz. Domuz eti varmış direkt. Sığır eti var. Peynir, küf var. Ama bizim şimdi paraya ihtiyacımız olduğu için hepsini koy. Ne kadar ediyorsa lazım. bin iki yüz, bin beş yüze kadar çıktı.
Dur bir saniye. Bir saniye.
Heh.
Bir saniye.
Oo, iki bin geliyor.
iki bin mi?
He, satıyorum.
Kanka domuzları da hemen bunları satalım. Domuzları indirelim.
Öyle etle mi? Direkt et olarak mı satalım?
Evet.
Tamam. Sattım bunları.
Et olarak kaç x veriyor?
Bakayım. bir nokta üç veriyor. Değmez bence.
Demez mi?
Yani salam sosis yapar, öyle satarız. Hazır gelmişken sen kamyonu götür, yürüyerek gel.
Kanka bir benzin alayım geleyim. Önce benzinliğe gitmem lazım.
Tamam, ben de biçer döverle traktörü alıyorum buradan.
Biz bu arada akşam bayağı çalıştık arkadaşlar. Odundu, kütüktü, bilmem neydi.
Gece mesaisi uzun sürdü.
Gece mesaisi sattık bayağı bir şeyler. Neyimiz var neyimiz yok sattık ve en sonunda altı bine ulaştık az önce sattıklarımızla birlikte ki tarla işine girebilelim diye yaptık bunu. Şimdi bir tane bin iki yüze traktör aldım. Senin kamyonsuz gelmen lazım. iki bine de biçer döver aldım.
iki bin mi verdim içeride öyle ya?
Ha. Bakalım nasılmış.
Aslında önce şeyleri sabanları alsaydık
Ya onları alırız. Bunları götürelim de. Ne diyor bu? Özel ürünleri hasat etmek için hırdavatçılarda uygun hasat ekipmanı tabelası satın al diyor. Ha. Bununla mı gitmem lazım acaba?
olabilir.
Lan bunun da benzini yok. Bir de traktöre gideyim bakayım.
Yolu komple kapattım yani.
Ben bir traktörle benzinliğe gidiyorum. Sen dönerken biçer döver alıp hırdavatçıya geçersin. Ben de bununla birlikte hırdavatçıya geçiyorum. Bir benzinliğe gidiyorum ama önce. Ters gidiyormuşum.
Gel gel ben benzinlikteyim zaten.
Bunun, bunun benzini sıfır çünkü.
Pompacılığa başladım.
Oğlum bu nasıl traktör la?
<laughs> Gitmiyor mu?
Benden küçük la bu. Sen onu he, sen onu çiftçiye şey yap.
Geyik kafa attı bana.
Bizim çiftliğe bırak. Hemen biçer döver al. Bu gene benzinliğe gelmen lazım ama onda da benzin yok.
Tamamdır. İki dakika sonra oradayım.
Ben şu traktörün benzinini alayım bir saban almaya gidiyorum.
Saban alacaksın. Ben ne alacağım içeride öyle?
Ee, ne ekeceğiz? Ayçiçeği mi ekeceğiz? Buğday mı ekeceğiz?
Bence bir buğday ekelim. Ayçiçeğimiz var elimizde zaten. Ayçiçeğini de bir tarlaya ekeriz.
Tamam o zaman. Ona la içti lan bu.
O çok içer ya.
Şimdi buradan bir hırdavatçıyı işaretleyeyim ben. Bir dön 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 dön. Tamam. Neler varmış bir de ona bakalım, ne malzemeler var. Aa keşke geçerken buğday alaydın marketten.
Market çok uzaktı kanka. Oo.
Şimdi buğday tablası alacaksın sen.
<laughs>
Bak gübre rom, gübre romorku almamız lazım.
Kanka
Mibzer almamız lazım. Bizim ne kadarımız kaldı?
ben bunu kullanmak istemiyorum.
Niye?
Çok çok yavaş.
<laughs>
on kilometreyle gidilir mi ya?
Bir saban aldım.
Ben ko ben koşarken otuz kilometre hıza çıkıyorum ya.
Bir de buğday tohumu aldım. İnşallah traktöre yükleyebilirim onu.
Bakayım yükleyebileceğim mi? Ayağımın altına koysam.
Biz onları kamyona yükleyemiyor muyduk? Bence yükleyebiliyorduk.
Bilmiyorum ki. Gene de ya zaten her türlü gitmesi lazım. İyiydi onun.
Ama şuradan bir çiftliğe çıkmak var. Bir de benzinliğe gidip oradan hırdavatçıya gidip oradan geri gelmesi var.
<laughs> Tamam, sabanı aldım ben. Ama buğday buğdayı alamadım.
Tamam, üç gün sonra evde görüşürüz.
Buğdayı burada bırakıyorum. Sen getirirsin. Bir de bakayım nasıl yapılıyormuş.
Şurada bir dur, şunu bir fullleyelim önce.
Ne oluyor lan? Kafayı yedi bu. Heh, buradaydı.
Ha, su gibi gözlerin su gibi akıp gidiyor lan.
Çok dolduruyor ya.
Bizim on on beş tane benzin bidonu almamız lazım.
Olabilir. Mantıklı. Yalnız bunu kullanması çok sıkıntı.
<clears throat>
Ben söyleyeyim sana.
Ne? Ya kullanmaktan yana sıkıntı yok da.
Sabanı.
Emmoğlu soldan git soldan. Allah Allah. Yan yan ne gidiyor? Araba kayıyor lan.
O da mı kayıyor?
Yok şey ya. Bir tane karavan geldi de. Bak daha sıfır malzeme.
E, kullanması basitmiş ya. Ben bunu bıraktım buraya. Öyle çok zor değil. Bir tuşla hallediyorsun.
Turbosu falan yok mu bunun ya? on üçte gidiyor. on dört. Anam. on üç oldu.
Tekrar hırdavatçıya geçiyorum.
Bari.
Geldik buraya. Ben hepsini alıyorum malzemelerin. Tek tek.
Alabiliyor musun?
Yetecekse alacağım. Bakacağım.
Neredesin ki sen? Sen nerede oldun?
Hırdavatçıdayım.
Ha, ben de Davatçı'ya geliyorum değil mi?
Hı hı. Şimdi buğday tablasını ekledim. Mibzeri ekledim. Sabanı aldık zaten. Hasat römorkunu ekliyorum. Bir de gübre römorku ekliyorum. bin altı yüz ediyor. Elimize de neredeyse bin iki yüz lira para kalıyor.
Tamam.
Ki bu buğday tohumunu da aldım zaten.
Olur. Güzel güzel.
Hatta e, beş yüz. iki tane de ellilik şey mi alsam ki metal?
Ne kadar var elinde?
bin iki yüz kırk bir var. Ya da dursun mu?
Al metal ya. Olmadı gene bir gece operasyonu yaparız.
Tamam. Onları da aldım.
Tarihi, <laughs> tarihi eser kaçakçılığı olarak.
Ona la hepsini üst üste atmış. İşte. Şunu bir kenar.
Hepsini e, hasat römorku var ya ona ekle. O römorku da A T V'ye bağla. Üstünde kalanları da şeye bağla.
Nereye ekliyorsun oğlum hasat römorkuna?
Ekleyemiyorum.
<laughs> Şimdi gübre römorku ayrı. Buna gübre koyacağız herhalde. Lan takıldım. Ne oldu lan?
Ali bak geliyor geliyor. Fıstık yeşili. Düt düt düt.
Ben, ben kaldım.
Ha boruyu değiştir diye bir şey varmış. İyi güzel.
Kanka.
Heh.
Dikene pantolon takıldı herhalde, gidemiyorum.
<laughs> Dur geliyor. Geliyor.
<laughs> Ayağımı çekemiyorum.
Bak Allah aşkına. Sen buraya bir de traktörle mi geldin?
He.
Hani A T V?
A T V'ye getirmedim. Onu ne yapayım? Onu nasıl götüreceğiz sonra?
Lan oğlum A T V ile gelecektin. A T V'yi takacaktın ya. Dur önce önü <clears throat> çekil.
Takılmıyor işte.
Bir ön, önce ön ön gelip şunu bağlamam lazım.
Nereye bağlıyorum? Ben takıldım. Ayağım gitti.
Dur seni ben kurtaracağım dur. Dur olduğun yerde. Eze, eze meze.
Allah Allah.
Ha.
Heh.
Ha.
Hala.
<laughs> Dur.
Çekil şimdi geri.
Şimdi dur.
Heh.
Bağladım. Ha.
Tamam. Bağladın mı onu?
Bağladıydım geri çıkarttım ha.
Heh. Tamam. Sen al onu götür.
Kanka bir saniye. Dur arka, arkaya bir şey daha bağlayabiliyorum herhalde ben bunu.
Bağlayabiliyor musun? O zaman gübreyi mübreyi al bir şey.
Herhalde inşallah galiba.
Gübreyi al herhalde alabiliyorsan. Şunu. Yok kanka bağlanmıyor.
Bağla desem şimdi tekrar. Ha, öndekini mi boşaltıyor?
Herhalde.
Ama arkaya da bir şey bağlamam lazım gibi mi geliyor ama
Şeyi al. Şunu almaya çalış. Sabanı.
yok önü bırakıyor.
Yok. Önü bırakıyor.
Dur bir şöyle diyor ha.
Tamam sen hadi geç onu. Ge- gelirken A T V ile gel. Daha iki tane almamız gereken malzeme var. Ben ağır olanı römorku alıyorum.
Kanka bir, sa- bir saniye. Dur. Sal bir traktörü.
Şu hasatın içine koyamıyoruz mu bunları ya?
Koyabilmen lazım.
Yok koyulmuyor.
Ona şey yapayım.
Zaten ben de hasatı alacaktım. Ağır olan o ya, A T V ile uğraştırmasın diye. Oha.
Bir saniye.
Buna bile ağırlık bindiyse.
Yok kanka o şeyden dolayı öyle.
Yok kanka. Koyulmuyor. Tamam ben şey aldım. Sen traktörle oyna o zaman. Ben bunu götürüyorum.
Gelirken de birimiz traktörle birimiz A T V ile gelecek. İkisini de alıp gideceğiz. Evet arkadaşlar, biz getirdik malzemeleri. Şimdi son malzeme geliyor.
Geldi geldi. Son malzeme de geldi.
O da mı geldi? Evet arkadaşlar, bu ee, neydi bu? Neydi la bunun ismi?
Römork.
Ne römorkuydu bu? Ta, e, tas, mahsul römorku işte. Hatırlayamadım ismini. Bu gübre. Bu saban. Bu traktörümüz zaten. Biçer döver ve en ilk başta buğday ekeceğimiz için buğday biçer döveri aldık. Şimdi biz arkadaşlar bir uyuyalım. Şu ışıkları da kapatalım, bir boş aküleri bitmesin. Biz bir uyuyalım. Hemen gelip sabah işimiz olarak bunlara başlayacağız. Sabaha görüşmek üzere. Ah, ne uyuduk be. Hadi kalkalım.
Ay arkadaş ya, ne kadar yolduysam üstümü bile değiştirememişim.
Evet. Başver değiştirip ne yapacaksın? Çiftçi adam üst değiştirmez.
Ay, evet.
Hadi. Şuradan dur, çimentoları da alalım da. Bekle. Ne, çimento var mı ki? kırk tane varmış la, yetmeyecek. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Tamam, giderken bir şu şeye uğrayalım.
Nereye?
Yetiyorsa en azından am, e, ambarı yapmak için.
Evet, diğer metali de alman gerekiyor. Evet, metalleri de alman gerekiyor.
Ambar, ambara yüz elli metal mi gidiyordu?
Ha, yüz yirmi beş.
He. Zaten şey de yetmiyormuş ya.
Neyse.
Dur. Es.
Çimento da mı yetmiyormuş?
He, çimento yetmiyor zaten. Bir on tane daha çimento lazım. De para kalmadı. Evet arkadaşlar, dün biz getirdiğimizde bir deneme sürüşü yaptık sabanla. Evet, başla Semih. Onu bırak, sabanı al.
Bunu mu?
Aha. Çarpma çarpma, yeni malzeme bunlar. Bak ben şuraları sürdüm.
Ben her yeri bir daha sürerim. Bana ne?
Acaba bir, ta, e, bir tane şey ne kadar alıyor? Şunu da ekiciye bir koyalım. Dolduralım.
Şu biçer, biçer döverini çeker mi?
Ana! Kanka bizim tahıldan birkaç tane daha almamız lazım.
Tahıldan birkaç tane daha mı almamız lazım?
Ha, çünkü bir paket anca on tanesini doldurdum ibzerin.
Hemen al gel.
Alayım geleyim mi? Sür bakayım, ben bir izleyeyim biraz.
Al gel bence.
Heh. Neyse sen sür o zaman. Ben mibzer hemen bir iki tane daha parayla olan olan parayla iki tane daha alıp geleyim. Ne kadar kaldı tarlaya?
Var biraz daha ya.
Şöyle yirmi. Ha, yanlış bir şey de yapıyor olabiliriz belki ama ben hepsini yükledim. İçtin mi? Yok, daha yapmamışsın.
Daha süremiyorum ki.
<laughs>
<laughs>
E sen onu hallet. Ben o zaman bir şu domuz işlerini yapayım.
Sürüyüm ekeyim mi?
Ha, ek, ha, ek, bitti mi?
Az kaldı.
O zaman bekleyeyim. Ekmeye başladığında bir görelim. Hatta ilk ben başlatayım. Sen, sonra sen devam edersin. Ben de o sırada giderim şu domuz işlerini hallederim.
Tamam. Sen eki, ekiciyi al kanka tak. Ya gerçi onu da buna takacağız.
He.
Sana dedim beş tane traktör alalım. Traktör fabrikası kuralım.
Sür sür.
Yavrum gezme oralarda. Düşersin araya. Ben küçükken bana- hep bana öyle diyorlar.
Düşmem düşmem.
Çıkma çıkma.
<laughs> Çıkma. Bak, arkada boşluk bıraktın. Arkada boşluk bıraktın.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Sakin ol.
Sen daha tarla olaydı aynı zamanda arka tarlayı da yapardın.
Vardı bizim buralarda tarlamız.
Var var, arkada tarla var ya.
Yok muydu?
Dedem düşünmüş bizi.
Bak işte çok geniş almam gerekiyor. Dur şurayı alayım da dışarıdan çıkarım.
Heh. Taşa toprağa sürtme sabanı. bir nokta dört.
Var mı?
Acaba ne kadar gübreleyecek?
Var mı boş yer?
Yok. Getir hadi. Tak, takalım şeyi. Onu dışarı bırak da.
Gübrelemeyi mi takacağız?
Aha, yok gübrelemeyi değil ya.
Bunu biraz ileriye alsaydın keşke.
Yeter ya.
Bence gübrelemeyi al.
Bence önce mibzeri alalım.
Ama ben bunu tek başıma çekerim.
Şimdi
Bak boşluk bırakıyorsun, boşluk bırakıyorsun.
Ha.
Neyse kenar boş kalsın.
Basitmiş ya.
Kaldır.
Bakalım ne kadar gitmiş.
Ada.
Oha. Çok gidiyor. İyi sen devam et kanka. Ben şu domuzları bir halledeyim.
Tamamdır. Ben de omuzları hallet.
Kıyım vakti. Şu bir. Şu iki. Şu da üç. Üçünü daha öldürdüm. Yanaştır bakalım. İçeriye doğru bir sokalım şunu. Et çıktı. Başka şey. Kanka bizim birkaç tane daha soğutucuya ihtiyacımız var.
Aa. Gürbüzdağı toparladım kanka.
Ne o?
Ekinler baş verdi.
Oldu mu? Hemen mi oldular?
Ya kafalar çıktı işte yeşil yeşil.
Dur. Ben geleceğim, şunları bir boşaltayım da.
Gel gel ben daha sürmeye çalışıyorum zaten. <laughs> Boş yer bırakmak istemiyorum. Kuru yer kalmasın.
Bir yer kalmayana kadar yıkanacak.
Kanka o ne yapıyorum ben? on iki tane şey mi yapayım? Sosis mi yapayım?
Ne? Yok yok şeye geç de. Ee, şu e, neydi la? Seraya geç de. Serayı boşalt.
Hı.
Bu domuzları aldıktan sonra yer kalırsa seradaki malzemeleri alalım da en azından onları bir satalım da üç beş kuruş paramız olsun ya.
Tamam bunları hasat ediyorum.
Hasat et hepsini. Ee, şey yapıl, bozukları topla. Evet arkadaşlar, son domuzları alıyoruz. Son domuz etlerini alıyoruz daha doğrusu.
Hasat ediyorum.
Bereketli. Et et sen de onları hasat et. Bu arada şey de bitti arkadaşlar. Semih bitirdi onları. Ekim biçim işleri. Şimdi tek şey onların büyümesini almak kalması. Arkadaşlar burayı ben iyicene temizledim. Öyle etleri koyuyorum. Hani yanlış anlaşılma olmasın.
<laughs>
Sonra etleri pis yere koyuyor. Bilmem ne yapıyor. İnsan sağlığıyla oynuyor. Yok öyle bir şey.
Onlar tamamen hurafe.
Tamamen hurafe. Bir tane daha getirdim. Yeter mi iki tane?
Burada bir tanesi var, hasat edemiyorum ya. Yetmez. Dört tane getirsen belki.
Ben arkadaşlar size arıları da göstereyim. Hepsi yüzde yüz olmuş. Anam. Gene arı soktu ya. Bir öğrenemedim şu arıcılığı ya. Bir.
<clears throat>
iki.
Kanka burada bir tanesini hasat edemiyorum. Söküyorum o yüzden.
Dur geliyorum, bir de ben deneyeyim. Evet, bunları böyle diziyoruz. Sonra bir aç. Açmıyoruz. Heh. Açıyoruz böyle. Çeviriyor. Aşağı balları şu fıçıya döküyor.
Fıçı tamam. Döküyor şu anda.
Nerede hani hasat edemedi?
Şurada.
Ha, bu zaten bozulmuş büyük.
Bozuk da göstermiyor. Söktüm bunu ya.
Sök sök.
Uğraşamam.
Doldu mu bu fıçı? Olmadı. Ama şey bitti. Ballar bitti.
Aa, daha varmıştı. Yüzde iki, yüzde iki, yüzde iki.
Bunlar da kalsın, arılara kalsın ya.
<clears throat>
Tamam, şimdi fıçıyı al, onu koy.
Fıçıyı aldım.
O bir.
Kaçırıyorum fıçıyı.
Hatta kamyonu geri geri yanaştır. Şunları yükleyelim.
Tamamdır.
Gidelim şeye de bakalım bir. Ne alemde tarlamız.
Tarlaya mı gidiyorsun?
Ha. Yürüye yürüye gideyim buradan. Bir tavuklara bakayım. Tavuklar ne alemde?
<clears throat>
Bunların yemi gene bitmiş ya. Bunlar ne yiyor arkadaş? Tüketiyorlar ya.
Yem alacak paramız yok ha ona göre.
Bir tane var, doldurur da. Bence birkaç tane tavuk kesme vakti geldi. Biraz da birkaç tanesinden kurtulalım. Aa, sararmışlar. Ya ben niye yanlış görüyorum? Daha büyümemişler bile.
Aa, o, benzin bitmiş oğlum bunun.
Benzinim bitmiş.
Evet.
Şeyin arkasında vardı ahırın ya.
İçeride öbürde de var ya, onu aldım.
Evet arkadaşlar, tarlamız böyle. Bunun büyümesini bekleyeceğiz. Bir yandan da bu kestiğimiz domuzları yapmaya başlayacağız.
Ondan sonra ekinler büyüyecek. Ekinleri biçeceğiz falan filan. Biz en iyisi bir dahaki videoda devam edelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi, bir de yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
İyi seyirler.